Doktorumda bir rüya daha gerçekleşiyor.
Eşimin iyileşmesini istiyorum. Çocuklarım ağlamasın, kendim ağlamıyorum, bunu istiyorum.
Bursa civarında hiç başka hiç böyle hasta yokmuş abi. Hiç kimse yokmuş. Neden biz diyorum. Keşke olmasaydı.
Dinmeyen gözyaşlarıyla karanlığa gömülen Geyik ailesinin evine güneş doğuyor.
Hüsamettin Bey çok ileri evre ve Parkinson hastası. Bu kadar ileri evre hastalarda biz beyin piliyle hastalara yardımcı olabiliyoruz.
Tam 9 yıldır eşinin yardımı olmadan ayağa bile kalkamayan Hüsamettin Bey, tedavi sonrası desteksiz Doktorum stüdyosunda.
Babanı çok özledin herhalde, değil mi? Çıkayım bir gezeyim istiyorum diyorsun galiba.
Minicik bir pilin yarattığı değişimi görünce gözlerinize inanamayacaksınız.
İstanbul'a geldik ailemizle birlikte ve birazdan hocamız Ali Zırh'ın muayenehanesine gideceğiz ve Hüsamettin Bey'i muayene ettireceğiz. Bakalım olumlu bir sonuç alacak mıyız?
Hüsamettin Bey çok ileri evre ve Parkinson hastası. İlacı almadığı zaman kıpırdayamıyor, kalkamıyor, hareket edemiyor, konuşamıyor. Yüksek doz ilaç aldığında açılıyor ama filmlerde de gördüğümüz gibi yoğun ilaç yan etkilerini yaşıyor. İşte artık ilaçsız problemlerle yoğun ilaç yan etkileri arasına sıkışan bu kadar ileri evre hastalarda biz beyin piliyle hastalara yardımcı olabiliyoruz. Yapacağımız işin teknolojik adı mikroelektrot kayıt ve stimülasyon tekniğiyle beyindeki hastalıktan sorumlu hücrelerin yerini bulmak. Ucu yaklaşık 2 mikronluk bir elektrodu beynin içerisinde bilgisayar aracılığıyla ilerleterek tek tek hastalıktan sorumlu hücreleri ve onların etrafındaki hayati merkezleri bulmaya çalışacağız.
Çek kendine. İt. Şimdi ayağını daha rahat hareket ettirmeye başlayacak. Kaldır ayağını. Kaldır. Oynat yukarı aşağı. Böyle yap. Görüyor musun? Demin de ayağını kaldıramıyordu.
Babam benim. Bir hayatı değil, 1, 2, 3, 4, orada da bir sürü kişi var, bir sürü insan hayatını değiştirdiniz. Yani bu çok mutluluk verici bir his olsa gerek.
Tabii. Bu tabii çok büyük bir mutluluk kaynağı. Ama tabii bu bir kişinin işi değil. Aslında Kanal D ailesi köyünden alınmasından getirilmesine, bütün bu pil ayarlarında tekrar tekrar hastanın gidip gelmesine çok büyük özveriyle katkıda bulundu. Dolayısıyla işte köyüyle, belediyesiyle, muhtarlığıyla, kanalıyla bir grup çalışması oldu. Daha alacak yolumuz da var. Parkinson hastalarında en büyük problemlerden bir tanesi ruhsal durum, heyecan, sıkıntı, stres hastalık bulgularını oldukça arttırıyor. Tabii hepimiz için bu duygu yoğunluğu öyle ya da böyle Hüsamettin Bey'i de etkiliyor. Zaman dilimi içerisinde şu anda %75'lerdeyiz diyebiliriz. Bir %25 daha onu daha da iyi etmeyi planlıyoruz.
İlerleme olacak. Bir de şöyle bir şey var tabii, 9 yıldır bu kaslar istemli kullanılamıyordu.
Tabii.
Bu kaslar düzgün çalışmıyordu. Yani 9 yıl değil, bir ay yatağa bağlı kalsak yürümekte zorluk çekiyoruz. 9 yıldır bunlar, şimdi onları yine de çok mükemmel kullanıyor. Yani kendi yürüyor, yürürken elinin kolunun sallandığını görüyoruz. Oturuyor, kalkıyor. Demin kupasını aldı, suyunu içti. Yani bunlar müthiş şeyler gerçekten, çok mutluluk verici. Zahide de elinde pili tutuyor.
Evet, bu mudur bütün bu olayları görmemizin sebebi? Pil midir?
Şimdi o tabii ki göğüste cilt altında olup elektrik akımını veren cihaz, bu sistemin iki tane beyin içerisine yerleştirilen esas doğru yerde olup iş yapması gereken elektrodu var. Onların birer tane de uzatma kablosu var. Aslında bütün sistem iki tane elektrot, iki uzatma kablosu ve bir pilden oluşuyor.
Ama o elektrotların yerleştirilmesi çok kritik herhalde, değil mi?
Tabii aslında beyin sapına çok yakın bizim okullarda soğancık diye öğrendiğimiz anatomik oluşuma bir bölgede 3 milim çapındaki bir yeri bulup 1,5 milimlik bir elektrodu oraya doğru yere koyabilmek önemli.
Şimdi beyin sapı tabii bizim Kalbimizin çarpmasından soluk almamıza, değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam eski bilgilerimden, vücudumuzun bütün fonksiyonlarını yapan bir bölge. O 3 milim yerine 1 milim yana kaydırdığınızda bambaşka sonuçlar ortaya çıkabilir.
Tabii ki öyle bir hakkımız yok zaten. Bir milim aşağı gittiğimizde başka, bir milim yana gittiğimizde başka bulgularla karşılaşıyoruz ve oralara değmemeye çalışıyoruz. Zaten kullandığımız mikroelektrot kayıt stimülasyon tekniği bunu sağlayan bir yöntem. Beynin içerisinde yaklaşık 80 mikrondan daha az bir hata payıyla hem doğru yerleri bulabiliyoruz hem de Hüsamettin Bey'de de ameliyat sırasında izledik. Her bir geçtiğimiz yol hastada farklı bir klinik iyiliği sağlıyor. Böylelikle hastalarla da iletişim içinde olarak bu ameliyatları uyanık, konuşarak, sohbet ederek yapıyoruz. Hasta için fizyolojik en ideal noktayı bulabilme imkanını sağlıyor.
Müthiş.
Tabii ki tek başına elektrot bu işe yetebilecek kapasitede olmadığı için de o bölgede elektriksel aktiviteyi bizim istediğimiz şekilde düzenleyip ayarlayabilecek bir sistemle pille hastaya elektrik akımı verip yaklaşık bir aylık bir süreçte de onu hasta için en iyi ayarlara ayarlamaya çalışıyoruz.
Düzenliyorsunuz, ayarlıyorsunuz.
Parkinson hastalığı tabii ki ileri evrelerde çok büyük yetersizliklere, zorluklara neden olan bir hastalık. Bu hastalığın başlangıç tedavisi hemen tüm hastalarda ilaç tedavisi oluyor ve önemli bir grup hasta baştan ilaca iyi cevap veriyor. Ancak aradan yıllar geçip ilaçların yetmediği, ilaç yan etkilerinin ortaya çıktığı, yaşam kalitesinin çok bozulduğu ileri evre hastalarda her hasta değil ama doğru seçilen ve doğru ameliyat yapılıp iyi edilen hastalarda beyin pilleri oldukça önemli katkılar sağlayabiliyor. Hastalara eski yaşamlarını geri kazanabilme ya da hastalık bulgularını geri alabilme yönünde önemli katkılar sağlıyor. Dolayısıyla biz de bu hastalıkla mücadelede elimizden geldiği kadar katkıda bulunmaya çalışıyoruz.